Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden 25 Mayıs Pazar günü. Sınava yaklaşık bir 28-29 gün kalmışken aslında size AYT kimya nasıl fullleyebiliriz? AYT kimya sınavdaki kadar yani en azından sanılan kadar AYT'de çıkan kimya soruları 13 tane soru cidden sanıldığı kadar zor mu? Yapılamayacak kadar zor bir bölüm mü, branş mı? Bunlardan bahsedeceğim. Önceki cevabı erkenden vereyim. Ha, tabii ki de değil. Rahat bir şekilde yapabiliriz. Genelde bazı insanların ön yargısı yüzünden biraz zor bakılıyor. Aslında en azından 13 soruluk AYT kimya kısmı branşı diğer fen branşlarına kıyasla daha az emekle daha yüksek netlere getirecek bir fiyat performans branşı diyebiliriz aslında. O yüzden isterseniz hemen videomuza geçebiliriz. Şimdi isterseniz ilk konumuz tabii de 11. sınıfın ilk konusu olan modern atom teorisi. Bu konu hakkında aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü çalışması falan 1,5 saat sürecek bir konu. Yani maksimum 2 saat olsun. 2 saatte bir cebinize koymak istiyorsanız bir net. Yani kesinlikle çalışın. Yani 2021-2022 yılından itibaren o yılları dahil edersek her sene bir tane sorusu gelmiş. Önceki yıllarda bazı yıllar gelmedi de oldu ama yine de bu yıllarda gelmiş. Burada eğer ki önümüzdeki sene soru çıkacaksa ya da önceki senelerdeki sordukları sorulara bakarsak neleri sorabiliyorlar? Zaten çok fazla bir şey yok. İşte burada şey var. Aufbau kuralı var. Aufbau, Pauli ilkesi var. Sonrasında Hund kuralı var. Bunları aslında bakarsanız onun dışında baş kuantum sayıları var. İşte bunlar nelerdir? ML var, ML var, N var. Sonrasında spin kuantum sayısı var. Artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 şeklinde gidiyor falan. Bunlara bakabilirsiniz. Bir de bunun haricinde benim biraz daha dikkat çekmek istediğim bir kısım daha var. Şuraya çok iyi bakmanız gerekiyor. Elektron dizilişi bu. Hem buradan hem şey sorusu soruyorlar, işte S, P, D, F sorusu soruyorlar. Hem işte ne bileyim yarı mı dolmuş, tam mı dolmuş, işte ne bileyim yazıyorsunuz buraya 1S2, 2S2 falan, bunlara bakıyorsunuz. Ya da bir tane elektron iyonlaşıyor, bir tane elektron koparıyor. Bundan sonrasındaki diziliş nasıl değişti tarzında sorular gelebiliyor. Ki geldi de zamanında tekrar tekrar aynı şeyler soruldukları için buraya kesinlikle bakın. 1,5 saatte bir neticemize kesin koymak istiyorsanız bu konu tam da size göre bir şey. O yüzden bu konuyu dehşetle tavsiye ediyorum çalışmanızı. Buraya bakın yani. İkinci konumuz gazlar. Gazlar hani genelde Aydın, AYT Kimya Soru Bankası çözen kişiler belki dediklerime katılabilirler. Genelde orada biraz zoptirik sorular olabiliyor. O yüzden ben oradaki soruları aldanıp kendinizi böyle kasmanızı, üzülmenizi istemiyorum. Sadece şunları söylemek istiyorum. Bir kere üniversitede çıkacak olan gazlar konusundan sorulan sorular o kadar absürt sorular değil. Ne yapıyorlar abi? İki tane şey veriyorlar böyle, kap veriyorlar. Bunları birleştiriyorlar. Sonra arada bir tane boru var. Musluk var. Musluğu açıyorlar. Burada ne bileyim işte 2V, burası 1V, işte T sıcaklığı diyor. Bu da 4T olsun. Ondan sonra işte bunların arasındaki hızı soruluyor, yoğunluğu sorguluyor, ne bileyim aradaki eğer farklı gazlarsa bunların işte ne bileyim şey kütle ağırlığını falan falan filan sorguluyorlar. Yani o yüzden çok fazla zor sorular değil. Burada işte dediğim gibi yani ya da şey yapıyorlar mesela. Bunu geçtim, bazen bu tarz sorular sonra bazen de şey yapıyorlar. Yine aynı şekilde iki tane kap veriyorlar. Bunlarla bir tane boru takıyorlar. İşte burada buluşuyorlarmış bunlar. Burada X gazı, burada Y gazı oluyor. Sonrasında burası bir mesafe, burası 4 birim mesafe.
İşte bunların arasındaki ne bileyim yoğunluk, ne bileyim kütle ağırlığı, işte mol kütlesi ağırlığı falan filan buradan soruyu sorguluyorlar. İşte çok fazla uzun bir kısım değil. Temel mantığı basit bir kısım. O yüzden burayı es geçmezseniz, bir netice cebinize koymak istiyorsanız bence gayet de güzel bir konu. O yüzden buraya bakarsanız bence sizin açısından iyi olur. O yüzden kesinlikle buraya tık atıyorum. Buraya kesinlikle bakmalısınız. Zaten şu yanlarına şu işareti koyduklarımı kesin ama kesin hani dehşetle tavsiye ettim ve bakmanızı çok önemsediğim kısımlar bunlar. Birazdan aşağıda göstereceğim onları aslında. Şimdi devam edecek olursak bir diğer konumuz sıvı çözeltiler. Ben bu konuyu hani en çok buraya önem veriyorum. Bu konu ne kadar önemli? Şöyle söyleyeyim size bunun önemini. Elektrokimya, organik kimya bunlar hani en baba konular ya. Üçüncü konu budur yani. Hani bunun daha bu üç konu ötesinde daha da sağlam baba bir konu yoktur. Çünkü bu konu AYT kimyanın temelini oluşturuyor diyebiliriz. Çünkü burada molal var. Molal var. Sonrasında o P, V, N, Wright'ı formülü haricindeki diğer tüm bu kimyadaki formüllerin hepsi neredeyse burada var. Ne bileyim denizde yüzen 10 manken mi dersin, sonrasında böyle neydi ya koligatifteki bu işte çözünen bölü çözücü, çözelti bölü çözücü falan bunların hepsi bu konunun içinde. Buradan ne tarz sorular soruyorlar? Koligatif özellikleri sorgulatıyorlar. Tanecik sayısına bakarak aynı zamanda kaynama noktasının yükselmesi, alçalması. Zaten bunlar hep koligatif özellikten gidiyor da. Mesela ne bileyim tanecik sayısı veriyor. İşte I çarpı sıcaklık çarpı sanırım bu molaldi. Aynen M eşittir delta T'yi veriyordu mesela. Buradan sana soru sorgulatıyor ve bu sorular çok zor sorular değil. Tanecik sayısını biliyorsun. Sıcaklığı normal birimine çeviriyorsun. Sonrasında molali buluyorsun. Bunu bu şekilde yazınca aşağıda zaten adı şeyi veriyor sana. Buradaki değeri sana veriyordu. Bir tane değer vardı. Onu veriyordu sana. Sen çarpıyorsun. Ondan sonrasında direkt cevabı bulabiliyorsun. İşte 0 derece ise artı ekliyorsun, işte ne bileyim ya da eksi çıkarıyorsun falan. O şekilde sorusu çözülüyor. O yüzden zor bir konu değil. Sadece biraz geniş kapsamlı bir konu. Eğer ki bu konuya gerekli ilgiyi, alakayı verirseniz sizi yarı yolda bırakmayacak ve net kazandıracak bir konu. Zor bir konu değil dediğim gibi. Hani bu çalışınca emeğinin karşılığını alabileceğiniz bir konu. O yüzden kesinlikle bu konuya bakın. Şimdi biraz aslında şu üç konuyu aldıktan sonra bir dördüncü konumuz geliyor. Bu konu hakkında aslında <clears throat> biraz farklı fikirler var ama ben şöyle düşünüyorum. Her sene bir kere kesinlikle sorusu gelmiyor. Çünkü kimyasal tepkiler denge denilen kısım kendi içinde farklı denge birimlerin oluşuyor. Bu asit baz dengesi oluyor, çözünürlük dengesi oluyor, KÇÇ falan bunlar farklı farklı dengeler oluyor. O yüzden her sene bir tane soru ondan, bir tane soru ondan, bir tane soru ondan derken 3 soru falan soramazlar. O yüzden genelde bir tanesinden, üçünden bir tanesi falan seçiyorlar genelde. O yüzden hani bu kısımda eğer ki asit bazı anlayamıyorsanız ve bu sizi biraz zorluyorsa aslında belki buraya çalışmayabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Çünkü bazı seneler geliyor, bazı seneler gelmiyor. Eğer ki bir de hani çalışma kısmı aslında belki bazılarını zorladığı için geçmek de mantıklı. Çünkü hem garantisi yok hem de biraz zorluyor. Bunun mesela TYT kısmında da asit baz konusu var. O biraz daha hani yapılabilir gibi ama belki burada zorlanıyor olabilirsiniz. O yüzden diyorum ki bu konuyu çalışmasanız da olur. Eğer ki kafanız basıyorsa ben anlarım diyorsanız biraz mesai vererek bu konuyu da anlayabilirsiniz.
Şimdi diğer bir konumuz aslında buraya yani tikin de tikini atmak istiyorum. Çünkü çok çok beleş, yani beleş patates mayonezlik bir konu. Kimyasal tepkimede enerji ve hız. Yani bu konuyu çalışmayan bence sınava girmesin. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu konuyla alakalı şöyle sorular geliyor. X artı Y işte Z geliyor. Sonrasında A artı B işte C diyor. Sonrasında M artı N eşittir işte K diyor. Sonrasında burada diyor ki işte X artı B'nin enerjisi işte ne bileyim burası K olsun. Buradan işte sana şey soruyor. Burada tabii enerjiler vermiş. Q1, Q2, Q3 vermiş. Diyor ki işte bunun enerjisi Q4 olsun. Q4 kaçtır diyor mesela. Böyle bir soruyu yapmak çok kısa bir zamanınızı alıyor. Sadece 4 işlem var. Bu 4 işlemi yapınca her türlü soru yapabiliyorsunuz. O yüzden bence bu konuda herhangi bir şekilde eleme yapmayın. Kimyasal tepkimede enerji kısmını halledebilirsiniz. Ki hız kısmının da bundan çok fazla fark alır bir yanı yok. Orada da şöyle bir durum gerçekleşiyor mesela. İşte ne bileyim bu 2x olsun, bu 3y olsun, bu da z olsun mesela. Şu z tabii. Bunun hızlarının karşılaştırmasıyla alakalı diyor ki işte nasıl bir denklem kurulur? Hızına ve x hız diyelim. Hızın x'in hızı bölü 2. Tabii bu azaldığı için, çünkü bu buraya doğru gidiyor ya bu denklem. Bu azaldığı için bunun başka sayısı eksi olması gerekiyor. Eşittir eksi VY'nin hızı bölü 3 eşittir. İşte ne oluyor? Şu 2'yi şöyle biraz kenara alalım. Eşittir Z. Z tabi buradan 1 oluyor. Bir de artı oluyor çünkü oluştuğu için. Böyle bir denklem kurursunuz. İşte buradan artık hangi sayıyı vermişse mol bölü dakika, mol bölü saniye neyse artık buradan bir şekilde cevabı gidiyorsunuz. O yüzden bu konunun çalışması da rahat, soru çözmesi de rahat. Sadece 4 işleminiz iyiyse abi bu konuyu çalışın yani. Bu kadar basit. Tekrardan söylüyorum, bu konuya kesin ama kesin çalışın. Rahat, basit bir konu yaparsınız. Bir diğer konumuz ise kimyasal tepkimelerde çözünürlük dengesi. Yani bu konu dediğim gibi aynı zamanda asit baz gibi bu da biraz hani muallaklı konu. Yani bazen oradan soruyorlar, bazen buradan soruyorlar. Hani bazı yerden sormuyorlar ya. O yüzden dedim ki ya bu soruyu, bu konunun çalışmasanız da hani en azından şuraları eğer sağlam bir şekilde götürürseniz zaten güzel bir net elde edersiniz. Yani buradan bir eleme yapabilirsiniz. Eğer ki bakarsınız arkadaşlar. Diyelim ki şu an biraz devam edeceğim de en son her şeyi bitireceğim. Siz diyelim ki 10 tane konu seçtim ben buradan. 10 tane konudan 10'unu da hallettiniz. Zamanınız arttı. Buraya bakabilirsiniz elbette. Ama zamanınız artmadıysa da kendi 10 tane seçtiğim konuyu da çok sağlam şekilde götürürseniz 10 net, 11, 12 net falan cebinizde. O yüzden hani her soruyu illa yapacaksın diye bir şey yok. Bazen sormuyorlar tabii o konulardan. O yüzden bu konuyu geçebiliriz, es geçebiliriz. Çünkü hani kesin gelecek mi? Gelmeyebiliyor. O yüzden ben bu konuyu geçme taraftarıyım. Ama eğer ki zamanınız olursa çalışabilirsiniz tabii ki. Şimdi aslında en baba yere geldik. 12. sınıf. Buradan 5 neti direkt cebimize koyabiliyoruz. Sanırım 2018 ya da 2019'da olması lazım. 3 soruluk bir kısım gelmişti. Ki genelde çoğunda 2 ya da 3 soru falan geliyor.
Çok önemli bir kısım aslında. Kimya ve elektrik ve organik kimya. Şimdi burada aslında kimya ve elektrik kısmında size şey diyemeyeceğim. Hani kimya ve elektriğin şu kısmını çalışın, şu kısmını çalışmayın diyemeyeceğim. Çünkü kimya elektrik o kadar birbiriyle iç içe ve bağlantılı bir konu ki organik kimya da aynı zamanda aynı şekilde öyle. Ama kimya elektrikte soracakları bir soruyu o şekilde hani konunun bir kısmını çalışayım, bir kısmını çalışmayayım diyerek yapamazsınız. Her türlü sağlam bir şekilde bu konuyu öyle yemeniz lazım. Yalayıp yutmanız lazım. Çünkü buradaki Nernst eşitliği, denklemi, sonrasında işte çözünmeler, ondan sonrasında yükseltgenme, indirgenme, anot, katot, buradaki işte ne bileyim galvanik hücre, buradaki tanımlar. Ya buradan bayağı bildiğiniz soru varyasyonu çıkarılabiliyor. O yüzden buradaki herhangi bir konuyu, konunun herhangi bir kısmından alalım, diğer kısmını çalışmayalım diyerek bu konuyu geçiştiremeyeceğim. O yüzden bu konuda aşırı bir şekilde emek ve sarf etmeniz gerekiyor. Ve bu konuyu bence hani şöyle söyleyeyim, buradaki konu her gününe, her dersine bir gün verseniz bu konuya 5 gün falan verin. O kadar önemli diyeyim. Çünkü cidden çok sağlam bir konu, önemli bir konu. Bu konuyu da aynı şekilde dediğim gibi çalışırsanız çok sağlam bir şekilde çalışmanız gerekir. Ve bu konunun da bence konusunu izlemek istiyorsanız Kimya Bilen YouTube kanalından faydalanabilirsiniz. Ben oradan izlemiştim. Cidden çok faydalı bir kanal. Buradan hem konu anlatımı hem de soru çözümünü izlerseniz bu konuyu sağlam bir şekilde kavrarsanız 2 net garantidir. Belki 3. soru belki zor gelebilir ama genelde 2 neti garantilersiniz. Eğer buradan hem soru çözümü hem de konu anlatımı biraz uzun ama dediğim gibi yani bu eğer ki buradan net kazanmak istiyorsanız bu zamanı vermeniz lazım. 5 gününüzü alsın, 4 gününüzü alsın ama 2 neti 3 neti AYT kimyanın cebinize koyun. Sonuçta 2 nette 3 nette adamlar 5000 kişinin 3000 kişinin önüne geçiyor. O yüzden bence burayı yaparsanız faydalı olur. Dedikten sonra aslında kimya ve elektrikten sonra organik kimya geçiyoruz. Organik kimya bazı seneler bir tane soruluk milleti hayal kırıklığına uğrasa da 2 tane ya da 3 tane sorulduğu seneler de oluyor. O yüzden hani bazı çok fazla dengeli bir soru dağılım bazı seneler gelmiyor. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Organik kimyanın tamamını çalışmanıza gerek yok. Burada birkaç tane önemli kısım var. Onları söyleyeceğim. Zaten siz daha çok biliyorsunuz ama burada bence öncelikle karbon kimyasına giriş. Burası yani beleş net giriş. Beleş netin de beleş neti çünkü <clears throat> genelde buradan soru soruyorlar. Anorganikle organik kısmının alakalı farklarını soruyorlar. Ondan sonra ne bileyim diyor ki işte anorganik tepkimelerde koku yayılır mı? Ya da ne bileyim hangisi daha hızlıdır, hangisi daha yavaştır? Sonrasındaki diyor ki mesela hangisinin varyasyonları daha fazladır? İşte karbon daha fazla, allotropu falan var tarzında sorular geliyor. Bu kısım sözel bir kısım, o yüzden rahat bir şekilde anlaşılabilir bir kısım. Aynı zamanda hani bu konuyu, şu konunun çalışılmasına verilecek emekle modern atom teorisine girişin verilecek emek neredeyse aynı gibi bir şey. O yüzden bence bu konuyu da rahatlıkla çalışın ve her sene kesin buradan bir tane soru geliyor. Bu konunun bu kısmından geliyor kesinlikle. O yüzden buraya kesinlikle çalışın diyebilirim. Organik kimyanın şu kısmı da önemli. Adlandırma kısmı çok önemli. Hani adlandırma kısmında şöyle çalıştığınız zaman en çok böyle göze batan aslında şey karboksilik asit ester olabilir ama şunun farkında olursunuz zaten. Eğer ki siz bu konuyu başlarsanız adlandırmaya, adlandırmada genelde hep aynı mantık vardır. Hepsi için aynı mantık, sadece ufak tefek farklar oluyor. O yüzden bir tane alkan, alken, alkini geçtikten sonra zaten artık az çok temel oturuyor sizde. Sonrasında alkol, eter falan geldikçe daha da bir şeyleri anlıyorsunuz.
O yüzden bu konunun adlandırma kısmını da bakarsanız çok faydalı olacaktır. Diğer işte üçüncüsü olan soru eğer gelecek olursa o biraz daha piyango. Artık hani piyangodur o direkt. Hani eğer ki çıkarsa güzel bir şey bildiğiniz zaten güzel ama çıkmazsa artık sağlık olsun diyorum. O yüzden bu kadar geniş bir konu. Yani bu konuya bir hafta, 1,5 hafta verenler var ki haklı olarak uzun bir konu. O yüzden bu konuyu sadece rahat 3-4 günde falan bitirip hatta 3 günde mesela bu konuyu bunu bir gün verin buna. Şuna 2 gün verin. 3 günde bu konuyu bitirin. 2 neti cebinize koyun. Öyle diyebilirim rahatlıkla. Bu şekilde aslında buradan 5 net 6 net civarı bir şey geliyor. 5 net geliyor yani. Buradan 8 net geliyor. Biz şuradan bir tanesini saldık. İşte bu net gitsin diyelim. Bir net gitti. Mesela 12 tane şu an soruyu eğer ki sağlam bir şey çalışırsak 12 netlik bir kazancımız olabilir yani. Bir de buradan da bir net saldık diyelim. 11 net banko. Diğer Allah. Diğer kısım <laughs> bir anda bir şey oldu. Diğer kısım eğer kişi olursa gelirse ne şanslı olursunuz. Gelmezse sağlık olsun yani bu şekilde. Kimyası bu şekilde. Bunu eğer biyolojisini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.